Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen ve Bodrum'da bir ilk olma özelliği taşıyan Güneş Batarken Taşlar Konuşuyor etkinliği, vatandaşları arkeoloji, edebiyat ve dansla buluşturdu. Etkinlik 27 Ağustos Çarşamba günü Gümüşlük'teki Koyunbaba Antik Taş Ocağı'nda Bodrum Belediyesi Pedasa ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Birimi tarafından gerçekleştirildi. Programa Bodrum Belediyesi Başkan Yardımcısı İlknur Ülküm Seferoğlu ve çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlikte Bodrum Belediyesi personeli arkeolog Serap Topaloğlu, Bodrum'un zengin kültürel mirasını tanıtmak ve arkeoloji ile halk arasında bağ kurmak amacıyla başlatılan kültür buluşmaları hakkında bilgi verdi. Katılımcıların da dahil olduğu interaktif sohbette Bodrum'daki uygarlıklar ve kentin tarihi arkeolojik katmanları üzerine paylaşımlar yapıldı. Programın ikinci bölümünde Yeşim Ağçay Ferahfeza adlı hikayesini seslendirdi. Ardından gösterime giren Alef dansı performansıyla izleyicilere sanat dolu anlar yaşattı. Etkinlik sonunda vatandaşlar kültür gezileri ve söyleşilerinin başlamasından duydukları memnuniyeti dile getirerek Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye teşekkür etti.
Birçoğumuzun bildiği şu an bulunduğumuz bölgede de Gümüşlük'te Mustafa Şahin hocamız tarafından bir kazı yürütüldü. 99 yılında geldi. Yüzey araştırması, kazı, kültür envanteri, Bodrum'un kültür envanterini yaptığı bir çalışma bize bıraktı. Kazdığı alanı korumak zorunda. Ona yönelik projeler yapıyor, çıkan eserleri belgeliyor ve müzeye teslim ediyor. Sizden de çok güzel dönüşler aldık. Söyleşilerimizi yaptık.
Mozelyum'a, Bodrum'a, Halikarnassos'a taşınıyor. Taşınma esnasında Bodrum'da yaşanan zenginlikler o zamanın tarihiyle, yaşanmışlığıyla ilgili hakikaten Bodrum'u tanımak anlamında çok kıymetli bilgiler ve detaylar var.
Ve o çıkan buluntulara da sahip çıkmamız lazım. Gezi yapabiliriz, çocuklara bunları aşılayabiliriz. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz.
Görünmeyen bir ip tarafından sahnenin orta yerine doğru çekildiğimi hissederim. Ve buraya gelip buradan baktığımdaysa onun ne olduğunu bilirim.
Bak ne biçim yaktı, gör ne yaptı.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. İyi ki burada oldunuz.